Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?
Ben Permomax'ı sesinden tanırım. Rengin ritmini Permolit'le yakala.
Mesarya'nın kalbi renkleniyor. Değirmenlik ülkemize gelen herkesi çiçekleriyle karşılıyor. Sürdürülebilir bir çevre, çağdaş bir peyzaj düzenlemesi, özverili bir çalışmayla örnek ve tertemiz bir belde yaratıyoruz.
Biz söz verdik. Söz verdiğimizi yapmaktayız. Temizliği ve sürdürülebilir bir çevre anlayışını tüm çalışmalarımızın odağına aldık. Temizliği tüm yıla yaydık. Peyzaj konusunda özellikle hassasiyet gösterdik. Beldemiz yeni bir çehreye kavuştu. Değirmenlik Belediyesi olarak hizmet kalitesini yükseltiyor, çok çalışıyor, birlikte üretiyor ve geleceğe umutla bakıyoruz.
yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı dolayısıyla Boğaz Şehitliği'nde tören düzenlendi. Düzenlenen törene Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhuriyet Meclis Başkanı Önder Sennaroğlu, Başbakan Ersan Saner, Yüksek Mahkeme Başkanı Narin Ferdi Şefik, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sezai Öztürk, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, diğer bazı askeri erkan, bakanlar, bürokratlar, sivil toplum örgütü temsilcileri katıldı. Şehitliğe çelenkler sunulmasıyla başlayan törende saygı duruşu, saygı atışının ardından İstiklal Marşı eşliğinde bayraklar göndere çekildi. Tören, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın şehitlik özel defterini imzalamasının ardından son buldu. yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı dolayısıyla kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın anıt mezarında tören düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhuriyet Meclis Başkanı Önder Sennaroğlu, Başbakan Ersan Saner, Yüksek Mahkeme Başkanı Narin Ferdi Şefik, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Bahçeri, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sezai Öztürk, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, diğer bazı askeri erkan, bakanlar, bürokratlar, sivil toplum örgütü temsilcileri katıldı. yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı çerçevesinde Kıbrıs Türk'ünün özgürlük mücadelesi lideri Doktor Fazıl Küçük'ün kabrinin bulunduğu Anıttepe'de de tören düzenlendi. Törende Cumhurbaşkanı Tatar anıta çelenk bıraktı, saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı eşliğinde bayrakların göndere çekildiği törende Tatar anıt özel defterini imzaladı. Anıttepe'de düzenlenen törende konuşan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum'un hazırlığı olmayacağız, devletimizden, egemenliğimizden ve anavatan Türkiye'den asla vazgeçmeyeceğiz dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'la birlikte beraberindeki heyetle yirmi Temmuz kutlamaları kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldi. Erdoğan, Ercan Devlet Havalimanı'nda resmi askeri törenle karşılandı.
Karşılama törenini yapıyor. Asker bekliyor ve İstiklal Marşımız. İzliyorsunuz.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mecliste bir konuşma yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Meclisi'nde iki müjdeyi açıkladı. Erdoğan, yeni parlamento binasının yapılacağını, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın inşaatına yakında başlanacağını açıkladı. Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ile ilgili adımın proje çalışmaları bitti ve inşasına da inşallah yakında başlıyoruz. Devlet olmanın işte ifadesi budur. Bu projeyi hayata geçirerek nasıl bir Kuzey Kıbrıs devleti varmış birilerinin görmesi lazım.
Sizlere birkaç gündür gündemde olan müjdemi buradan vermek istiyorum. Bilindiği gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın ne doğru dürüst bir Cumhurbaşkanlığı binası veya külliyesi var veyahut da ne doğru dürüst bir parlamento binası var. İşte parlamento binamız burası. Tabii biz bunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yakıştırmıyoruz. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı külliyesindeki bina malum İngilizlere ait bir gecekondu. Onu da yakıştıramıyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın inşallah bu külliyesiyle ilgili adımın proje çalışmaları bitti. Ve inşasına da inşallah yakında başlıyoruz. Nerede başlıyoruz? Belki onu merak ediyorsunuzdur. Metehan bölgesinde silahlı kuvvetlerimizle de görüşerek orada bir beş yüz dönüm araziyi bu iş için tahsis ettik ve bu beş yüz dönüm arazi içerisinde hem bu külliyeleri yapacağız. Bütün bunlarla beraber bir de gerçekten şöyle muhteşem bir istiyoruz ki millet bahçesini de orada yapalım, gerçekleştirelim. Tabii bunu söylerken özellikle gönlümden, yüreğimden de şu geçiyor. Değerli kardeşlerim, devlet olmanın işte ifadesi budur. Bunu inşallah bu projeyi hayata geçirmek suretiyle nasıl bir Kuzey Kıbrıs, Kıbrıs Türklerine ait bir devlet varmış, bunu birilerinin görmesi lazım.
Sağ olsun mimarımız güzel bir çalışmayla projeyi ortaya çıkardı. Üç ayrı proje hayata geçirdi. Projeyi bizzat ben de takip ettim. Ve bu projeyle beraber ardından hemen işin statiklerine ve inşaatına gireceğiz. Çünkü fazla zamanımız yok. Bir an önce şuralardan kurtulalım diyorum. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı makamının olduğu yerden de kurtulalım diyorum. Ve her şeyle şöyle muhteşem, ihtişamlı bir parlamento binamız olsun. Parlamento binasında milletvekillerimizin kendilerine özgü malum çalışma mekanları olsun. Ve bütün bunlarla beraber konferans salonu vesaire, bütün bunlarla şöyle hakikaten dünyaya bu noktada kendisini görkemli bir şekilde gösterdiği bir külliyeye kavuşalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edildiği bu tarihi binanın da müze haline getirilerek yeni nesillere bırakılmasının isabetli olacağını düşünüyorum.
Kıbrıs Rumlar Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın yüz elli bini aşkın takipçisi olan Twitter'daki mavi onay rozetinin kaldırılması için kampanya başlattı. Tatar'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak gösterilmesinden rahatsızlık duydukları belirtildi. Kampanyada Ersin Tatar'ın hesabında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak yazması eleştirildi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'a yapılan bu yeni saldırının nedeni, Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın kamu menfaatini ilgilendiren hesabının orijinal olduğunun bilinmesini sağlamak amacıyla kullanılmakta olduğu mavi onay rozetidir. Twitter'a göre mavi rozet alabilmemiz için hesabınızın orijinal, tanınmış ve aktif olması gerekiyor ifadeleri kullanıldı. Altyapı çalışmalarıyla ilgili konuşan Başbakan Saner, telefon dairesinin farklı bir modelde yapılandırılacağını ifade ederek dairenin özelleştirilmesi görüşülüyor dedi. Başbakan Saner, B R T'de gazeteci Levent Kutay'ın sunduğu programa katılarak gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi Temmuz kutlamaları kapsamında bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gerçekleştireceği ziyaretle ilgili konuşan Başbakan Saner, Erdoğan'ın açıklamalarıyla ilgili herkesin bir takım beklentiler içinde olduğunu, yapılacak açıklamalarla Türk tarafının iki devletlilik formülünün şekilleneceğini düşündüğünü ifade etti.
Cumhuriyetçi Türk Partisi ile Toplumcu Demokrasi Partisi'nin Erdoğan'ın konuşma yapacağı Meclis Genel Kurulu'na katılmama kararına saygı duyduğunu ifade eden Saner, ancak yirmi Temmuz törenine Sayın Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı'nın katılmaması, tören alanlarında bulunmaması beni üzmektedir. Bu bayram toplumun bayramıdır. Kendi içlerinde bu konuyu iyi değerlendirmeleri gerek diye düşünüyorum şeklinde konuştu.
Parti meclislerinde tabii ki karar alabilirler. Onu asla burada eleştirmek için söylemiyorum veyahut bu konuda aslında yorum bile yapmak istemezdim ama siz sorduğunuz için bunu ifade etmek zorunda kalıyorum ama Barış ve Özgürlük Bayramı içerisinde kutlamalar yapılırken ben ana muhalefet partisi başkanının bizlerle birlikte olmasını çok arzuladığımı ifade etmek isterim.
Altyapı çalışmaları ile ilgili de konuşan Saner, telefon dairesinin farklı bir modelde yapılandırılacağını ifade ederek dairenin özelleştirilmesi görüşülüyor. Kamu özel ortaklığı çerçevesinde bir proje için çalışıyoruz. Son noktaya gelindi. Ulaştırma Bakanı titizlikle çalışıyor. Sonucu en kısa sürede halkımızla paylaşacağız dedi.
Burada bizim de hedefimiz dört buçuk hatta beş G'ye ulaşmak için e, neler yaparız? Adanın her yerinde senkronize olarak eş zamanlı bu e, her eve fiber optik kablo projesinin gelişmesi için de e, canla başla uğraştığımızı ifade edebiliyorum. Çünkü yeni nesli artık başka şekilde e, yeni neslin ihtiyaçlarını artık başka şekilde karşılamamızın mümkün olmadığını da çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla data transferinin çok kolaylaşabileceği bir altyapı, telekomünikasyon altyapısının kurulması, bunun belli bir süre içerisinde yap işlet devret modeliyle belki kamu özel ortaklığı şeklinde e, hazırlanarak halkımıza en iyi hizmeti sunmak için çalışmalarımız çok iyi ilerliyor.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin boykot kararını hedef alarak ihanet, hainlerin yeri Rum Meclisi, Rum tarafıyla işbirliği içinde olma şeklindeki ifadeleri Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman tarafından tepkiyle karşılandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Türkiye medyasında yaptığı bir açıklamasında Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'nde yapacağı konuşmasını boykot kararıyla ilgili olarak ihanet, hainlerin yeri Rum Meclisi, Rum tarafıyla işbirliği içinde olma gibi ifadeler kullanılması C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman tarafından tepkiyle karşılandı. Erhürman sosyal medyadan yaptığı açıklamada, Sayın Tatar Türkiye medyasında yer alan bir açıklamasında Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kararıyla ilgili olarak ihanet, Hainlerin yeri Rum Meclisi, Rum tarafıyla işbirliği içinde olma gibi ifadeler kullanmış yine. On yıllardır aynı dil, aynı üslup. On yıldır devam eden, düşmanlaştırılmış gerginlikten, çatışmadan medet umma hali. Cumhuriyetçi Türk Partisi yaptığı açıklamada kararının gerekçelerini Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin görüşlerinden farklı olarak görüşlerini ortaya koydu. Diyaloğa açık olmaya devam edeceğini ve bunun için üstüne düşeni yapacağını da söyledi. Siz çatışmadan, gerginlikten medet ummaya devam edin. Biz içeride de dışarıda da yalnızca diyalog ve barış demeye devam edeceğiz. Yoğun bakımda yatan hasta sayısı altıya ulaştı. yetmiş dokuz yaşındaki erkek bir hasta entübe edildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde koronavirüs vakalarının artışı sürüyor. Bugün itibariyle yoğun bakımda yatan hasta sayısı altı. elli yaşın üzerinde dört kişi bugün yoğun bakıma kaldırılırken otuz yedi yaşındaki bir hastanın da yoğun bakıma alındığı bildirildi. Öte yandan yetmiş dokuz yaşındaki bir erkek hasta entübe edildi. Dün açıklanan koronavirüs verileri kapsamında acil durum hastanesinde doksan beş kişi tedavi görürken pandemi otellerinde takip edilen hasta sayısı ise bin altmış yediye ulaştı. Yumurta donasyonu soruşturmasında tutuklu sayısı arttı. dokuz kişi Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ne çıkarıldı. Söz konusu şahısların üçer gün daha poliste tutuklu kalmasına karar verildi. Ek tutukluluk talebiyle mahkemeye çıkarılan dokuz kişinin üçer gün daha poliste tutuklu kalmasına karar verildi. Tutuklular arasında Doktor Firdevs Uğuz Tip, Doktor Mehmet Emin Kaptan ve Doktor Vedat Uğurel'in yanı sıra yirmi yaşından küçük yumurta donörlüğü yapan itirafçı B Ş ve B Ö'nün yanı sıra aracı olarak nitelendirilen laboratuvar teknisyeni Mehtap Gözü Tok bulunuyor. Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte.
Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?
Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
I want black. Mister Brown.
博朗冷萃。
Mesarya'nın kalbi renkleniyor. Değirmenlik, ülkemize gelen herkesi çiçekleriyle karşılıyor. Sürdürülebilir bir çevre, çağdaş bir peyzaj düzenlemesi, özverili bir çalışmayla örnek ve tertemiz bir belde yaratıyoruz.
Biz söz verdik. Söz verdiğimizi yapmaktayız. Temizliği ve sürdürülebilir bir çevre anlayışını tüm çalışmalarımızın odağına aldık. Temizliği tüm yıla yaydık. Peyzaj konusunda özellikle hassasiyet gösterdik. Beldemiz yeni bir çehreye kavuştu. Değirmenlik Belediyesi olarak hizmet kalitesini yükseltiyor, çok çalışıyor, birlikte üretiyor ve geleceğe umutla bakıyoruz.
Ben Permomax'ı sesinden tanırım. Rengin ritmini Permolit'le yakala.